Merhaba. Bugün e, bilgisayar oyunu oynayacağız. Evet. E, gördüğünüz gibi yine bir oyunumuzdayız. Öbür oyun, bir tane daha oyun vardı. O çok güzeldi onu. Bir sıkıntı olduğu için oynayamadık. Hemen level'ını hemen giriyoruz. Oyna diyoruz ve oynamaya başlıyoruz. Evet, hemen açılmasını bekliyoruz ve açıldı. Hemen biz de buradan gösteriyor bunları bunları yap diye. Ama biz daha güzel şeyler bulacağız. Evet, evet, bu güzel. Evet. Şimdi patlama yapıyoruz. Ee, otuz yedi hak oynama hakkımız var. Hmm. Bunu patlatalım. Evet, güzel bir seçenekti. Ee, hemen şunları patlat diyecek bize. Yok, onları patlat demiş. Evet. Güzel bir şeyimiz, oradan şey açılacaktı. Evet, yapacağımız hamle. Bunu yapmayalım bence. Yok, bunu yapalım. Altta şey varmış, görmemiştim onu. Evet, bu da var. Bu da güzel bir hamle. Evet. Bunu yapalım. Hmm, olmadı. Böyle yapalım. Şimdi onu patlatmak istemiyorum. Şöyle bir şey patlatalım artık. Evet, patlattık. Biraz bekledim de niye bekledim diyeceksiniz. Bekledim çünkü bir şeyler yapıp yine yanından bir şey çıkabiliyordu. Çıkmadı. Zaten çok bilmiyorum oyunu. Unuttum oyunu. Bayağıdır oynamıyordum. Evet. Bir bir şeker yıldızı kaz kazandık. Bunu yap. Başka güzel bir hamle bulalım. Bak bu ve bu bunlar kalmış. Bunu böyle yapsak olmadı. Bunu böyle yapsak. Evet, bu güzel bir şey. Belki onu pat patlatırız. Patlattık. Evet. dört tane kalmış. yirmi hamlemiz. Tamam, biz bu oyunu bitirdik. Çünkü çok hamlemiz var. Yapalırız yani. Ee, Tek mecbur bunu yapacağız. Başka bir hamle yok. Evet, bunu yapalım. Evet, güzel. Şimdilik gösterdiği şeyleri yapıyoruz ama ben bunu yapmak istiyorum. Niye onu yapalım? Bak şimdi. Bence bunları boşuna yapıyoruz. Hemen bunu patlatalım. Hiçbir şey kazanamadık ya. Evet. Bak, hayır. Böyle yapsan yani gitmiyormuş. Heh, evet. Şimdi bir kaldı. O da bu, burası kaldı. Ama şimdi bunu nasıl yapacağız? Buraya da gitmiyor. Aa, tamam, bunu yapalım bakalım. Hayır, bunu yapalım. Evet, yaptık. Bayağı güzel oldu. Bakalım. Evet. Bu kaldı. Bunu yapmam lazım. Şunu yapmak istiyorum. Bunu yapalım. Bunu yapacağız. Evet. Ne var burada? Yaptık. Hiçbir şey olmadı. Şimdi hamle yiyoruz. Bir şey mi oluyor? Bak. Şimdi mantıklı düşüneceğiz. Bak bu doğru. Bence bunu yapar. Evet. Ne yapıyoruz? Bunları patlatıp patlatıp ne yapıyoruz acaba? Hamle yiyor. Altı hamle kaldı bir taş. Şimdi ben nasıl yapacağım ki ben? Ne varmış? Bitti, yaptık. Hadi şunun tamamlan tamamlayamadı. Evet ama yine level'ı kazandık. üç yıldızımızı aldık. Önemli olan buydu. Ama en önemli olanı yapamadık. Yapacak bir şey yok. Evet, üç yıldız. Evet, öbür oyunumuza geçelim. Tabletin şarjı bitiyor ama bakalım dayanır mı, ona bakalım. Evet, bakılmıyor. Bakamadım.